Ee, Biz Belçika'dan geldik. Ee, Eskişehir'de biraz birkaç gün tatilimizi yaptık. Sonra e, memlekete gidiyoruz, Afyon Sandıklı'ya. Ee, Gerçekten boş e, otogar, biletleri rahat bulduk. Daha dün almıştık yani şey hani korktuk bir de Arefe günü bulamayız sandık. Çünkü baya bir zorluk çekmiştik önceki yıllarda.
Yurt dışından Arafe'ydi değil mi?
Arefe'ydi.
Tam Arife günü e, Ankara'ya geldik. Ankara'dan Afyon'a gideceğiz. Otobüs bileti bulamadık. Beni şoförün o ilk koltuğu var ya, muavinin oturduğu yer.
Mavi.
Oraya oturtturdular. Öyle bir kalabalık vardı önceden. Şimdi öyle değil. Bomboş o. Kimse yok.
Önceleri hep söylerdik, nerede o eski bayramlar sözü? Tam da bu bayram için söylenmesi gereken bir sözdür. Öyle eski bir yoğunluk olmadı. Önceleri bayramlarda vesaire böyle izdiham olurdu. Ee, vatandaşlarımız bilet bulamazdı. Ek seferler düzenlerdik. Ancak bu bayram için onu diyemeyiz. Ee, normal seferleri bile dolduramıyoruz. Bazı vatandaşlarımız hastalıktan dolayı özel araçlarını tercih ediyorlar. E, bu da yollarda yoğunluğa sebep oluyor. E, aslında otobüsleri tercih, yani toplu ulaşım araçlarını tercih etmeleri trafik açısından, trafik seyir açısından daha uygun olacağı düşüncesindeyiz.
Valla şimdi eskisine bakarak çok sakin geçiyor. Tatillerde yer kalmadı diyorlar. Otogarda çok yer bulamadıklarını söylüyor ama görüyorsun, şöyle bir dolaşsanız tenhalarını görürsünüz. Bugün Arife'dir. Arife günleri buranın ana baba günü olması lazım. Ama maalesef şu anda sakin yani. Bir de şuna bağlıyorum. Yani millet biraz evde oturmaya alıştı galiba bu pandemiden dolayı. Bakıyoruz trafikte e, yoğunluğunu, özel araçların ne kadar çok olduğunu görürsünüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.